Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlere üç yüz abone özel bölümü yapmayacağım. Çünkü birazcık daha tuhaf bir maruzatım var. Türk mizahından aldığım donelere dayanarak şunu iddia ediyorum ki biz tavukları hor görüyoruz. Sadece tavuk karikatürleri üzerine uzmanlaşmış karikatüristlerimiz var. Türlü türlü şakalar, komiklikler yapıyoruz tavuklar hakkında. Şimdi sadece kanadı var ama uçamıyor diye hor görüyorsak zavallıcıkları, ben beyni olup kullanmayan, kullanamayan bir sürü insan gördüm. O yüzden tavukları hor görmeyelim. Tavukları sevelim, onlara antibiyotik basalım. Böylece grip olduğumuz zaman tavuk suyuna çorbamızı içer, iyileşiriz. Tavuğumuzun antibiyotiğine ekmeğimizi banarız. Kamu spotu. Daha sağlıklı bir gelecek için tavukların marketlerde satışının reçeteye bağlanmasını destekliyorum. Çünkü ben de otuz yaşına yaklaşan her insanda görülen bulaşıcı bir hastalık olan sağlıklı yaşam fetişine tutuldum. Artık diyorum ki organik olsun, en organik olsun, daha da organik olsun. Maaşımın yarısını verip çıkıyorum. Ama bu kadar şeker yemeyeyim, organik olsun efendim, hamur işi olmasın falan diye hayatın bütün zevklerinden kendimi soyutlamışken artık yüz yaşına kadar yaşamam lazım. Ya hakikaten yarın öbür gün araba çarpar şurada küt diye ölüverirsem çok sinirlenirim abi. Ya bunca fedakarlığın bir getirisi olmalı. Tabii bunlar otuz yaş etkisi. Ben her zaman böyle bir insan değildim. Prensip olarak sağlıklı şeyler yemiyordum mesela, vitamin falan almayayım diye. Maazallah kalori yakarım diye iki adım yürümüyorum. Hatta öyle ki Yokuşla Mücadele Derneği kurmak üzereydim. Çünkü o kadar sigaranın, kafeinin üzerine o yokuşlar çıkılmıyor abi. Dernek kuracaktım. Şehirdeki bütün yokuşları yıktırtıp düz ayak yaptıracaktık. Hadi olmadı yürüyen merdiven ama yokuşlara bir son verecektik. Alt tarafı yokuş çıkıyoruz ama bende bir dramalar, bir dramalar. Her yokuş çıkışımda aynı espri. Beni bırakın siz devam edin, yapamayacağım diye atıyorum kendimi yerlere. Sonra bir gün bir arkadaşım dedi ki olmaz, senden çok et çıkar. Bırakmadılar beni yokuşta. Ondan sonra tabii derin düşüncelere hasıl oldum. Benden iyi et falan çıkmaz. Çünkü ben kolesterol yaparım adamda. Benden iyi yağ çıkar yani. Dolayısıyla hayatımda bazı değişiklikler yapmaya karar verdim. Tabii ki bu yaklaşık bir beş altı sene öncesine denk geliyor. Bu üç beş sene içerisinde her pazartesi rejime girdim. Her çarşamba günü çikolata mı lan o dedim. Tabii ki benim de bir spor salonu üyeliğim var ama ayda yalnızca bir iki kere gidiyorum. Çünkü ben kendimin spor yapabilme ihtimalini sevdim. Ha, bu kadar azimliyim yıllardır. Ne oldu? Aynı Sibil, Sibilcan. Aynı Sibelcan usulü. Yani alıyorum, veriyorum, alıyorum, veriyorum. Totale bakarsan yılda kırk kilo vermişim. Ama iki alıp iki vermişim, iki alıp iki vermişim. Çok anlamsız. Ama ben de başlamanın bitirmenin yarısı olduğuna canı gönülden inanıyorum. Mesela sağlıklı bir yaşam, fit bir vücut ağızda başlar. Ne yediğin ne yemediğin değil. Ne dediğin ne demediğin. Twitter'da çok doğru bir tespit gördüm. Hakikaten sağlıklı yaşam, sağlıklı hayat yemeğe besin demekle başlıyor. Yani öyle push-up'a şınav diyerek, crunch'a yarım mekik diyerek bir yere varamayız arkadaşlar. Önce ne dediğimizi sonra ne yediğimizi düzelteceğiz. Yani şimdi benim bir feminist damarım var. İçten içe böyle toplumun dayattığı güzellik algılarına uymak zorunda değilsin Dilara diyor. Yapıyorsan sağlığın için yap diyor ama dürüst olacağım, itiraf edeceğim. Ben de istiyorum o daracık body'leri giymeyi. Ve mevzu öyle ay bu vücutla o body giyilir mi raddesinde değil. Mevzu şöyle, üretmiyorlar abi. Böyle bayağı ukala ukala bazı markalar diyorlar ki hanımefendi biz otuz sekiz bedenden yukarı üretmiyoruz. En büyük medium bizde. Adam Adamdan saymıyorlar ya. Yani diyorlar ki sen o vücutla bizim kıyafetlerimizi giymeye layık değilsin. Ben bu ukalalıklarını, yani ben böyle ukalalık görmedim. Ondan sonra haberlerde görüyoruz bazen saçma sapan şeyler. Ünlü markadan ceket aldı, cebinden bir avuç keçi kakası çıktı. İnsanlar böyle böyle deliriyor çünkü. Bir de standart beden diye bir saçmalık var. Standart bedenin beli bu. Buradan bütün tekstil sektörüne sesleniyorum. Bizim standartımız bu değil abi. Belki Slavlar arasında, belki İskandinavlar arasında böyle bir bel standart olabilir. Ama bizim kültürümüz buna müsaade etmiyor. Yani Türkiye'de bir Türk kahvaltısı gerçeği var. Bir baklava gerçeği var. Kebaplar var. Kazandibiler var. Kaldı ki bizim kültürümüzde misafire bin çeşit yemek çıkarmak, misafirlikte ayıp olacak diye tabağını bitirmeden kalkmamak gibi kültürel öğeler var. Yani bizim kültürümüz kilo vermeye müsait değil. Göbeğe Türk kası derken iyi, ondan sonra hanımefendi bizde medium'dan büyük yok. Yok ya. İlla asimile mi olalım? İlla batıya mı dönelim vücudumuzu? Ne yapalım? Buradan bütün tekstil sektörünü kınıyorum. Çünkü kınamak da bizim atasporumuz. Ben ne kadar da geleneklerine, göreneklerine, örflerine, adetlerine bağlı bir insanım. Görüyorsunuz. Atasporumuz olan kınamayı kamera bulmuşken gerçekleştireceğim. Ey tekstil sektörü, seni kınıyorum. Derhal o standartları büyüt. Derhal o large'ları, X large'ları piyasaya sal. Spor salonu lobisinin oyunlarına ekmek sürme. Oyuna ekmek. Oyuna ekmek sürmek. Buradan tekstil sektörüne sesleniyorum. Sektör git. <laughs> Bunu demeyecektim. Buradan tekstil sektörüne sesleniyorum. Aa. <laughs> Olmuş mu acaba? Kafa medium. Buradan tekstil sektörüne sesleniyorum. Sizi kınıyorum arkadaşlar. Bütün tekstil sektörünü kınıyorum. Derhal o standartları büyütün. Derhal large'ları, X large'ları piyasaya sürün. Bu böyle olmaz. Spor salonu lobisinin ekmeğine yağ sürdürtmem, yedirmem. Size bu kiloları yedirmem tekstil sektörü. Niye bu kadar gaza geldim bilmiyorum. Aslında hiç bu kadar gaz bir şeyler anlatmayacaktım. Bayağı böyle hiç beni böyle ezdiler, beni böyle hor gördüler raddesinde bir şeyler düşünmüştüm ama galiba atılacak gazım varmış, çıkardım, rahatladım. Şimdilik bu kadar olsun o zaman. Eğer muhabbetimden keyif aldıysanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız, abone olursanız çok sevinirim. Haftaya Perşembe günü görüşmek üzere. Hoşça kalın.